Yok ki burada. Şöyle bir 10 deneyelim. Onun alım demişsin. Şöyle bir 10 spin atalım müsaadenle.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı ama.
Helik melik guni.
Kuli kuli.
Yer fakir yaba.
Saygıdeğer arkadaşlarım, aramıza yeni katılan arkadaşlara selamlar olsun buradan.
Gözlerinin uğruna ben canımı adadım.
Hazır mıyız?
Senden başka kimse.
Yapıştırıyorum. Müziği de kapatalım. Hazır mıyız çılgınlar? Yani yarım metre boyuyla önerdiği oyuna bak, değil mi? Yarım metre boyuyla önerdiği oyuna bak. Video diyormuş. <laughs> İnşallah Tepe kardeşim de. Pek zannetmiyorum ya. Hayırlısı. Her zaman dediğim gibi varsa emcüklenmek neye yarar üzülmek diyerekten çıktık yola tekrardan. Oradan turkuaz geldi. Oradan o geldi. Bir çarpan gelsin artık. Zahmet olmasın, kaldıraydın. Kaldır artık dedem. <laughs> Ben de bir şey atacak zannettim ya. Yeter gödesin toprağım dediğin gibi. Hemfikiriz. Oradan turkuaz geliyor mu? Geldi. Bir tane kırmızı lazım değerli arkadaşlarım. 4 çarpanımız var. Var. <laughs> Ama var. Yalnız Sweet Bonanza'ya gitmesek mi acaba ya artık 3-5 gün? At lan köpek bir çarpan. Nice bebeğim, işte budur. <laughs> Çöp çöp. Çekin. Şey ne karıştı dur. <laughs> Dur hortum yok kılıç. Karıştı, çekin zalimler. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Dur yine akıyor. Yapma. Gel. Am bebeğim. Kalk. Vallahi Kösen dediği oyun daha iyiymiş ya toprağım. Sweet Bonanza'da böyle bir şey hiç görmedik ya en azından. Bak heyecanlanıyorum, dilim sürçüyor. Lan biraz daha ödesene ya dedem. Bak iki tane kırmızı at şuradan. Ecuk daha öde dedem. İki tane kırmızı gelir mi köşeye değerli dostlarım?
Gelmedi. Sevmedi beni. Ah biraz iyi oldu. Şöyle 12-12 gidelim ben de değerli arkadaşlar. Devam böyle nefes aldırmadan. Hard bir şekilde. <laughs> Yaptık mı takipleri? Haydi bir tane takip var yoksa böyle bir tıklayın, bir değdirin, bir şeyler yapın değerli dostlarım. Takip eden arkadaşlarımızın takiplerini bekliyorum. Şu anki destekleriniz benim için çok önemli değerli dostlarım. Eksik olmayın, var olun, sağ olun abi diyorum. Abla abi diyorum. Haydi. Daha dur, daha dur, bırak. Daha dedeyi halledeceğiz. Dur, kudurmuş. Oğlum nerede bu çarpan? Dedem lütfen, sıktım. Dedem. Çok hard faşoluk yapıyor ya. Çok güzel ekranlar gelmeye başladı. Tolga ne var Dedeli Sweet'te? Genelde bu oyunları oynuyorum. Hangi oyunlar yürüyorsa oyunlar üzerinden yürümeye çalışıyorum kardeşim. Benim de böyle bir tarzım var. Yani ara ara farklı oyunlarda oynuyoruz tabii ki. Tabii ki istediğiniz önerdiğiniz oyunları da oynayacağız tabii ki değerli dostlarım. Biraz da kayıplar yaşadık, onları kurtarmaya çalışıyoruz. Öyle de bir durum var ekstra olarak. Vallahi bence hala yüksek potansiyelleri var. Bana da öyle geliyor değerli dostum. Anlıyorum seni ama ne demek istediğini. Dedem. Nereye kayboldun sen? Heh. Bir daha hard yapıştıralım değerli dostlarım. Çekin bakayım kılıçları bir göreyim. Haydi. Gösterin kılıçları. Şu Pragmatic yeni oyunlar ödüyor gerçekten. Onu geceye oynayacağız. Onu geceye yazdım notlarıma. Tolga kardeşim tamam. Gece deneyeceğiz onu, söz. Ondan da satın alım yaptım yani. Dün de satın alım yaptım. Gördü arkadaşlar. Onu sant yaptık. Farklı bir şey denedik. Scatter atar mı? Oğlum çarpan scatter at bir şey dedem. Oradan kupa geldi. Dedem çarpan olur, scatter olur. Yap şunu artık. Sonunda iki, bu ne? <laughs> Doktor bu ne doktor? Ya bana kafa yedirecek ya bu oyunlar. Vallahi yedirecek değerli dostum. Bekliyorum böyle ağzımı açmış bekliyorum bir şey atacak diye. İki çarpan atmış ya. Ağzımı açık bekliyorum ya. Ah. Onun ağzını ben. Onun ağzını seveyim. Gelmedi devamı ya. Gelmedi değerli dostlar. Şuna bak bak.
Bir all-in yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Hazır mıyız? Aldık mı vaziyetleri? Yakak mı burayı artık? <laughs> Basıyorum. Bastım. Moraller sıfır mı oldu? Vallahi öyle oldu ya. Şuna bak. Bir çarpan ataydın ya. Yarmaya geldik. Totiş ama çarpan atmıyor. Ne yapacağız dayı? Ne yapacağız dayı? Dayı nasıl ekranına çarpan atmıyor? Dayı ne yapacağız dayı? Bak oyunu bozduk ya. Oyunu bozduk ya. Çarpan atmıyor köpek ya. Tam bir köpek ya. Vallahi yemeğe gitti yine işler karıştı kardeşim, hiç sorma. Nasıl Bartu anlamadım kardeşim. Oradan turkuaz gelsin. İki tane, iki tane, iki tane. Güzel. Başka bir şey gelir mi? Okey bebeğim. All-in yaptık ama meyvesini yiyeceğiz gibi değerli dostlarım. İsa Parlak merhaba değerli dostum. Bizi takip edersen çok mutlu olurum. Senin havuzunu. <laughs> Senin havuzunu seveyim. Sana bir şey olmasın kardeşim. Vallahi öyle oldu Fatih.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Teşekkürler takip için değerli dostum. Pim var, çarpan var. Ama ver. Eda Hanım'a yazdım. Canlı destek kendileri bana yayıncı kodu var dedi. Evet şu an ekranda kardeşim yayıncı kodu. Oradan görmüyor musun? Eda Hanım'a da selamlar söyle. Yap lan bir şeyler. Ah, şuradan devam edelim. Neyse. Yine kasanın yarısını toparladık değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi kanka ben yurt dışında yaşıyorum. Ama hiçbir zaman oyunları oynayamıyorum. Yardımcı olur musun? Sana İsa kardeşim özel olarak bizzat kendim yardımcı olacağım ama Telegram kanalıma bekliyorum. Ünlem Telegram yazarak Telegram kanalıma gel. Sana zahmet bir istek gönder. Sana oradan özel ben kendim bizzat yardımcı olacağım değerli arkadaşım.
Kumandan bey hoş geldiniz.
Kumandan Bey geldi. Aynen Kumandan Bey. Gel Telegram'a İsa kardeşim. Come. Come İsa. Come come.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüyadan çıksak artık. Çıkamadık artık. Kaç 50x diyor. Bilmiyorum ya. Bilemiyorum ya. Tamam İsa kardeşim, ben şimdi sana yazıyorum. Bir de seni uyarayım buradan. Benim ismimi kullanan dolandırıcılar olabiliyor. Bak merhaba diye yazdım sana şu an. Bunun dışında hiçbir hesaptan sana benim adımda bir mesaj yazarsa hiçbirine inanma. Sana zahmet rica ediyorum. Çünkü dolandırıcı arkadaşlar da oluyor. Aynı fotoğrafı ve aynı ismi kullanarak senden para isteyebiliyor. Sen de bana şu an merhaba yazdın. Bunun dışında hiçbir hesabı kaydiye alma. Ben senin isteğini de kabul ediyorum. Müsait olduğum an yayından sonra filan seninle konuşacağız. Uyar mı? Teşekkürler. Evet bebeğim. Ya sıçtın ağzıma ama ya. Vallahi tam ortasına. Ben de teşekkür ediyorum İsa kardeşim. Anlayışın için. Aramıza katıldığın için saygılarımı sunuyorum sana. Hangi ülkede yaşıyorsun? Oraya bir selam çakak mı? Gönderek. Diyarbet kardeşim. Bak burada link var. Kaliteli güvenilir sitelerden biri olan Diyarbet sitesine. Diyarbet sitesinde yani kod. Öyle söyleyeyim. Neresi İsa kardeşim? Güzel. Dünyanın göbeğindesin yani. Helal olsun. <laughs> Çok da mütevazisin yani aynı zamanda. Bir oyun daha yapıyoruz. Bana da İsa kardeşim bir saniye. Çekin kılıçları değerli dostlarım. Haydi abi. Odak diye beni çarptı. Saklamam lazım. Bartu kardeşim bana kim yardım edecek? Bir taraftan Donut tutuyorum, bir taraftan Totuşi tutuyorum. <laughs> Bana kim yardım edecek? Hanımefendi kod istiyorsa burada yazıyor. Hanımefendiye selam söyle dedim. Bak burada kod var. Aynen İsa kardeşim. Ne iş yapıyorsun Londra'da? Yok onun tanıdıkları var herhalde. Üniversite okuyorsun. Anladım.
Oğlum çarpan nerede bu oyunda ya? Of. Of, yanıyorum değerli dostlarım. Gerçekten var ya, ağzıma etti ya. Bu köpek buraya çarpan atmayacak mı gerçekten ya? Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Bitirelim bu parayı. Tüm moraller sıfır. Şansımıza belki bir ödeme falan gelir. Ya yine aynı senaryo ya. Sorma ya doktor. Sıyırdım ya. Kafayı yedim ya. Oraya nasıl çarpan atmaz ya bu oyun? Tam bir faşo ya. Böyle katıksız ya. Böyle katıksız yani. Katıksız yani. Aleykümselam değerli kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımızda takip edersen beni çok mutlu edersin bu arada.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Teşekkür.